Merhabalar sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenlerim. Almanca Masal Okulum kanalıma hoş geldiniz. Leserabe, okuma kargası. Birinci Lesestufe, erste Lesestufe diye yazmış orada. Birinci okuma basamağı. Ein Schultag voller Abenteuer. Bir macera dolu okul günü. Spannende Schulgeschichten. Heyecanlı okul hikayeleri ile başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Die Schultasche, okul çantası. Tims Schultasche ist voller Superhelden. Tim'in okul çantası süper kahramanlarla dolu. Süper kahramanlarla dolu. Sie sind außen abgebildet. Onlar çantanın dışında resimlendirilmiş. Superman, Superschwamm und Superkicker. Superman, süper adam biliyorsunuzdur çizgi filminde falan. Superschwamm, süper sünger demek. Superkicker de süper boksçu demek arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Trotzdem ist die Tasche kaputt. Buna rağmen çanta bozulmuş diyor. Die Schulterriemen sind gerissen. Schulterriemen, Schulter yani omza asılan askılıklar yırtılmış diyor. Bozulmuş yani çanta. Evet arkadaşlar, bakın askılığı kopmuş. Gördünüz. Tim ist nicht traurig. Tim üzgün değil. Die Tasche gehörte früher schon Tims älterer Bruder. Bu çanta eskiden, daha önceleri, früher önceleri demek, Tim'in kendisinden biraz daha yaşlı olan erkek kardeşine aitmişmiş zaten. Wer will schon mit dem Ranzen seines Bruders zur Schule gehen? Kim oğlan kardeşinin okul çantasıyla okula gitmek ister ki? Diye soruyor Tim. Evet. Da müssen wir wohl eine neue kaufen. Evet, burada bir yenisini satın almak zorundayız. Sagt Tims Mama. Diyor Tim'in annesi. Sie seufzt. O üflüyor. Denn Schultaschen sind teuer. Çünkü okul çantaları pahalıdır.
Tim freut sich. Tim mutlu oluyor. Er weiß nicht genau, o tam olarak bilmiyor. Wie seine neue Tasche aussehen soll. Onun yeni çantası nasıl görüneceğini bilmiyor. Aber auf jeden Fall gut. Ama her halükarda iyidir. In der Nähe gibt es ein Geschäft für Schreibwaren. Yakınlarda yazma, çizme eşyaları satan, yani defter, kitap, kalem gibi şeyler satan bir dükkan var diyor. Schreibwaren yazma malzemeleri. Kırtasiye demek de olabilir belki, bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Dorthin gehen sie zuerst. İlk önce oraya gidiyorlar onlar. Sie onlar demek. Evet. Ranzen Restposten stark reduziert yazıyor. Ranzen okul çantası demek. Restposten arkaya kalan hani sona kalan satılık eşyalar demek istiyor. Burada da stark reduziert çok güçlü bir şekilde indirime girdi demek arkadaşlar. Alle Restposten bütün sona kalan satış eşyaları sind von derselben Firma. Hepsi de aynı şirkete aitmiş. Sie heißt Für dich. Şirketin ismi senin için imiş şirketin ismi. Deshalb steht auf jeder Tasche für dich ganz groß. Bu nedenle bütün çantalarda senin için yazıyormuş çok büyük bir şekilde. Viele Kinder haben so eine. Çok çocuğun aynısından var yani buna benzeyen. Aber Tim will lieber eine andere. Ama Tim en iyisi mi başka bir tane çanta istiyor. Evet. Im Kaufhaus gibt es Taschen mit Superhelden und ohne. Alışveriş dükkanında, mağazada, alışveriş marketinde süper kahramanları olan çantalar da var. Onlarsız olan çantalar da var. Taschen mit Blumen und Pferden. Çantalar çiçekli, atlı. Tim schüttelt immer wieder den Kopf. Tim her seferinde kafasını sallıyor. Es gibt sogar eine in Olivgrün. Üstelik zeytin yeşili renginde de çanta var.
Tarnfarben und Lichtreflektoren. Işık parıltılarla hani ışıklar görülüyor ya arkadaşlar. Mesela bir araba ışığını attığında görülüyor ya, onlara Lichtreflektoren deniyor. Yani ışığı yansıtan, parlatan, böyle sanki uzaktan ışıklı birisi geliyormuş gibi. Tim will doch zur Schule gehen. Tim ama okula gitmek istiyor diyor. Und nicht zur Armee. Ama orduya gitmek, katılmak istemiyor diyor. Burada da renkler diyor zaten. Değişik değişik farklı farklı renkler varmış arkadaşlar çantalarda. Später besuchen sie noch einen Laden. Daha sonra onlar başka bir dükkan daha ziyaret ediyorlar. Taschen, çantalar. Wo man auch hinsieht. Burada da görülüyor arabalar, çantalar diyor. Aber das Richtige ist nicht dabei. Ama Tim'in istediği doğru çanta onların arasında yok diyor. Enttäuscht kehrt Tim nach Hause zurück. Şaşırmış bir şekilde, mutsuz bir şekilde Tim eve geri geliyormuş, gelmiş. Auf der Straße steht Sperrmüll. Sokakta bir tane çöp varmış. Sperrmüll diye arkadaşlar böyle yakılamayan eşyalara deniyor. Normal Müll, Abfall değil de Sperrmüll deniyor. Yani yakılamayan koltuk gibi, lamba gibi böyle demirli şeyli karma eşyalara deniyor. Tims alte Schultasche ist dabei. Tim'in eski okul çantası da onların içinde. Sie liegt auf einem alten Sofa. O eski bir kanepenin, koltuğun üzerinde yatıyor, duruyor anlamını veriyor. Neben ihr lehnt etwas. Onun yanında bir şey dayalı duruyor diyor. Tim schaut genauer hin. Tim daha yakından ona bakıyor. Noch ein kaputter Ranzen. Bir tane daha bozuk bir okul çantası. Bu da öbürkü bozuk olan okul çantasıymış. Er ist blau und voller Raumschiffe. O mavi ve üzerinde birçok uzay gemileri var.
Blau ist Tims Lieblingsfarbe. Mavi Tim'in en sevdiği renk. Und Raumschiffe sein Lieblingsthema. Ve uzay gemileri, uzay araçları onun en çok sevdiği konuymuş Tim'in yani arkadaşlar. Tim nimmt die Tasche in die Hand. Tim bu çantayı eline alıyor. Sie ist gar nicht kaputt. O hiç bozuk bozuk değilmiş. Er schaut hinein. O içine bakıyor. Sie ist auch nicht schmutzig. O kirli de değilmiş. Tim betrachtet sie von allen Seiten. Tim onu her yönünden bakıyor. Evirip çevirip bakıyormuş yani. Sie sieht nicht einmal abgenutzt aus. O kullanılmış, böyle yıpranmış bile görünmüyormuş. Tim setzt sie auf. Tim onu takınıyor, giyiniyor dedi. Sie passt perfekt. O tamı tamına Tim'e uyuyormuş. Was ist denn das? Bu nedir? Fragt Tims Mama erstaunt. Tim'in annesi şaşkınlıkla bunu sormuş. Meine neue Schultasche, sagt Tim. Benim yeni okul çantam dedi Tim. Evet arkadaşlar, burada hikayemiz bitti. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, izlediğiniz için. Az sonra ikinci hikayemize geçeceğiz inşallah. Teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Abone olmayanlar lütfen destek için abone olsun ve beğensinler. Hoşça kalın.